Yusuf, bugün ne oynayalım?
Bunları oynayalım.
Oynayalım mı?
Hı hı.
Ama bir ilk önce korsana gidip bakalım değil mi? Korsan ne yapıyormuş? Of, kargo da çok geç kaldı ya. Nerede bu kargo? Ha? Yusuf? Gogo? Evet, biz geldik. Ne yapıyorsun? Hiç vallahi burada duruyordum, bekliyordum. Bahçe işleri falan derken ee, kargo mu bekliyorum? Kargo gelecekti. Bir ürün satın aldım da ama geç kaldı yani. Hmm, geç mi kaldı?
Hı hı.
Yusuf, beraber gidip bakalım mı kargoya ne olmuş diye?
Hı hı.
Gidip bakmamızı ister misin korsan? Vallahi çok iyi olur, ben buradan ayrılamıyorum. Çok sevinirim. Gidelim mi? Hadi biz gidiyoruz o zaman, sana haber veririz. Tamam, görüşürüz. Bay bay. Hadi gidelim bakalım. Loy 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 loy. Buradan sola dönecektik. Hmm. Aa! Tüh! Kargo devrildi. Şurada kenara çekip de bekleyeyim. Ne yapacağım şimdi ya? Yusuf, kargo buralarda bir yerde olmalı. Görebiliyor musun?
Hı hı. Görebiliyorum. Bak.
Nerede?
Orada. Bak. Gördün mü?
Aa, burada kargo. Aa, burada bir kaza olmuş. Hmm. Tır ne oldu? Bize anlatır mısın? Buradan dönerken birdenbire bir sarsıntı oldu. Hmm. Sonra bir de baktım ki konteynerin bir tanesi düşmüş. Aa! Meğer ki bağlamamışlar konteynerları. Ben dedim sıkı bağlayın. Hmm, doğru. Bir de fazla yüklemişler sanki bak. Evet evet. Bak burada kapaklar açık. Sanırım dengesi de bozuldu ve devrildi. Hmm. Yusuf, bunu buradan kaldırmak için ne yapılabilir?
Bir kepçe.
Bir ekskavatör mü lazım?
Hı hı. Büyük bir koltuk babam diyor.
Hmm. O zaman bir ara bakalım, ekskavatör göndersinler buraya yardım için.
Hı hı.
Arayabilir misin?
O
Gönderiyorlar mı?
Hı hı.
Tamam, hadi bekleyelim biz de. Abi sesler geliyor. Islık sesleri geliyor değil mi Yusuf?
Hı hı.
Nereden geliyor acaba bu sesler?
Aha buradan geliyor. Ana. Yusuf bu ne?
Eskavatör.
Aa. Bunu mu göndermişler?
Evet.
Hmm. Ekskavatör istemişsiniz. İstedik ama sen biraz küçük geldin sanki bana, değil mi Yusuf?
Hı hı.
Ne küçüğü canım, ben çok güçlü bir ekskavatörüm. Güçlü bir kepçem var bak. <laughs> Vallahi emin olamadım. Bu konteyneri kaldırabilecek misin buradan? Oy. Ee, şey yani bir deneyeyim en azından. Hadi bakalım dene. Ay ay ay. Ee, şey bir de öteki taraftan deneyelim. Uy ay. Yok, kımıldamıyor.
Hı?
Yusuf, telefon edip biraz daha büyük bir ekskavatör ister misin?
Hı hı.
Hadi göndersinler bakalım.
Alo, alo, keseko.
Ben de geri döneyim bari. Oy. Git git sen de söyle. Daha büyük göndersinler. Hmm. Bu ne minnacık ekskavatör göndermişler Yusuf, değil mi?
Hı hı.
Hadi daha büyüğünü bekleyelim.
Yolda mı eskavatör?
Yoldaymış, geliyormuş. Varmak üzereleri, yakın zaten. Aa, bir ses geliyor.
Yok, bir eskavatör geldi.
Küçük kardeşim kaldıramamış konteyneri. Evet, umarım sen kaldırırsın ekskavatör. Değil mi Yusuf?
Hı hı.
Sence kaldırabilir mi?
Hı hı. Kepçeli.
İyi, hadi bakalım. Seni bekliyoruz. Kaldır bakalım. Tamam, şimdi kaldırırım. Oy, oy. Bir de şuradan deneyeyim ben de. Ay. Oy. Şey, benim için de biraz ağır sanki. <laughs> Evet, öyle gözüküyor.
Hı?
Yusuf, bu ekskavatörü de kaldıramadı.
Hı hı. Daha büyük bir baba bir eskavatör lazım.
Evet, hadi ara bakalım iste.
Alo, alo,
Tamam. Sen de git bakalım, sen de söyle. Tamam, gidiyorum.
Bakalım şimdi ne gelecek? Ekskavatör gelmek üzeredir değil mi Yusuf?
Hı hı. Ha.
Aa, bir sesler geliyor değil mi? Wow, bu büyük gerçekten. Ağır bir yük varmış sanırım. Evet evet, ağır bir yük var. Ben kepçemle onu kaldırabilirim. Kaldırabilir mi sence?
Hı hı.
Hadi dene bakalım, kaldırabilecek misin? Hemen kaldıracağım. Bu benim için çocuk oyuncağı. Vay. Uuu. Hmm. Hiç de zorlanmadı. Evet, ben güçlü bir ekskavatörüm çünkü. Teşekkür ederiz. Tamam, her zaman arayabilirsiniz beni. Hoşça kalın. Güle güle. Görüşürüz. Şimdi tır tekrar yola çıkmalı değil mi Yusuf?
Hı hı.
Tır dikkatli bir şekilde ilerle. Tamam, hadi gidelim. Sonunda kargom geldi. Çok teşekkür ederim. Yusuf, peki ne olmuş? Neden geç kalmış?
Çünkü kaza oldu.
Oo, ciddi bir kaza mıydı? Yaralanan oldu mu?
Yaralan olmadı.
Hmm. Yusuf ekskavatör çağırıp tırı kurtardı. Hmm, çok teşekkür ederim Yusuf. Hmm, Yusuf, merak ediyor musun ne yük taşıyor tır diye? Sormak ister misin korsana?
Hı hı.
Sor bakalım.
Korsan,
Efendim?
ne olduğunu merak ediyor musun?
Hmm, kargoyu mu merak ediyorsunuz? Evet, kargoyu merak ediyoruz. Ee, kargo bir tren ve rayları. Köpeğim Chucky için bir tren ve ray seti aldım. Hav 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 hav. Chucky çok yalnız. Eğlenmesi için ona bir tren aldım. Hmm.
Hı?
Hadi kuralım bakalım. Eğlenceli mi gerçekten? Hadi birlikte kuralım.
Şimdi bu kargonun kapaklarını açalım. Rayları çıkartalım. Konteyneri alalım. Hmm, burada da bir adet vagon ve bir adet ne var orada Yusuf? Onu da çıkarır mısın?
Güzel.
Bir tren. Evet.
O.
Başka bir şey var mı? Bak bakalım iyice.
Yok.
Yok muymuş?
Hı hı.
O zaman rayları kuralım değil mi?
Hı hı.
Raylar, raylar. Buraları bir açalım şöyle. Yardım eder misin bana Yusuf?
Hı hı.
De. İt. Hı. Takıldı. Şimdi. Tamam. Rayları kurduk. Şimdi ne yapacağız Yusuf?
Treni koyacak, vagonu koyacak, sonra da köpek gezecek.
Evet doğru. Hadi yapalım. Yusuf hazır mısın trenin hareket etmesine?
Hı hı, hazırım.
Korsan sen hazır mısın? Evet hazırım ben de. Peki Chucky sen? <laughs> O zaman başlayalım. Hadi tren hareket etsin.
Aa. Dur.
Yusuf, güzel miydi?
Hı hı.
Beğendin mi treni?
Hı hı.
Hmm, peki bugün neler yaptık anlatabilir misin?
Hı hı. Bugün bunlarla oynadık.
Eğlendin mi?
Evet. Biz de size çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone unutmayın.